Evet arkadaşlar, ilk extension'ımız Live View. Live View şuradan download ederek indirebiliriz. Şurada gördüğünüz gibi. Evet, indirdikten sonra burada Live View ZXP formatında olacak. Bu formatı ZXP installer ile şuradan tıklayarak şöyle açabiliriz. Açtıktan sonra programımıza extension'ımız indirilecek. Burada ben de Premiere'de hazır extension'larımı önceden indirmiştim. İlk olarak Live View şöyle bir görüntüde gelecektir. Şuradan artı işaretine vurarak paketimizi programın extension'ımızın içerisine getiriyoruz. Faremize sağ tıklayarak cover videomuzu da set video ederek şuradan seçebiliriz. Böyle gösteriyor. Şimdi paketimizin içerisine giriyoruz. Burada hazır glow efektlerimiz bulunmakta. Evet, birini getiriyorum. İkinci extension'ımız Easy Edit. Easy Edit'de eğer sizde Windows 7, 8, 10 ise buradan, Mac ise şuradan indirebilirsiniz. Ben de Windows olduğu için indiriyorum. Evet. Premiere programımıza indirerek açabilirsiniz. Bu extension'da önceden indirdiğim için bende hazır bulunuyor. Bunlar extension içerisinde ücretli ve ücretsiz olarak bulunabilir. Hazır YouTube paketimiz, Instagram için Instagram hikayeleri için paketimiz var. Evet, mesela buradan import ederek şuradan Assets'ten stokumuza giriyoruz. Bunların her biri ücretsiz olarak, yani GIF'ler, fotoğraflar, videolar extension içerisinde bulunmakta. Gördüğünüz gibi ücretsiz timeline'ımıza getirebiliriz.
Üçüncü extension'ımız Motion Bro. Motion Bro'nu da buradan siteden indirebiliyoruz. Evet, Motion Bro'da bizde gördüğünüz gibi HUD elementlerimiz, efektlerimiz, görüntü hareket vermesi, motion shake'ler, hatta translation'lar, geçit efektleri, şöyle gördüğünüz gibi geçit efektleri, view'larımız yani görsel efektler, text efektlerimiz var. Şöyle buradan değişebiliriz. Aynı zamanda şuradaki klasörü tıklayarak efektlerine de buradan girebiliriz. Bir diğer extension'ımız Premiere Composer. Buradan adresinizi girerek alabilirsiniz. Evet, indirdikten sonra şuraya şöyle gelir Mr. Horse olarak programın içerisinde bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Bu extension'ımız içerisinde efektlerimiz kısıtlı ancak ücretsiz olarak bunları da kullanabilirsiniz. Hazır text efektler var.
Bu extension'ın bir diğer özelliği kendi içerisinde Essential Graphics gibi yazı efektlerini veya diğer efektleri hazır motion grafiklerimizi düzenleyebiliriz. Evet, burada aynı zamanda hazır geçit efektleri de bulunmakta. Aynı zamanda buradan User Library'den kendi motion grafiklerinizi getirebiliriz. Son ücretsiz extension'ımız Motion Factory. Motion Factory'de kendi sitesinden ücretsiz olarak free download vererek burada gördüğünüz gibi isminizi, kendi Gmail adresinizi yazarak Gmail'iniz üzerinden, Gmail adresiniz üzerinden indirebilirsiniz. İndirdikten sonra şurada yine ZXP format olarak size veriyor ve ZXP formatında ZXP installer'den şöyle open vererek Premiere'e indirebilirsiniz. Bu extension özelliği kendi motion grafiklerini, yani hareketli efektleriniz ile yanaşı stok olarak kullanabileceğiniz fotoğrafları, müzikleri de buradan hazır el altında bulundurabilirsiniz. Şuradan import ederek, import file ederek kendi herhangi bir klasörünüzü burada bulundurabilirsiniz. Burada benim kendi bulundurduğum hazır müzikler, motion grafikler filan var. Burada görsel olarak da cover fotoğrafı ilave edebilirsiniz. Mesela kinetik fotoğrafını burada klasörden gördüğünüz gibi cover adı vererek ilave edebilirsiniz. Aynı zamanda GIF veya hareketli görüntü olarak buradan görebilirsiniz. Onu da Şuradan her bir motion grafikin kendi videosunu ve GIF'ini yanında bulundurarak, kendi ismini de yanında bulundurarak edebilirsiniz. Evet, bunlardan da istediğimi buraya getirebilirim. Veya şurada kendi videolarımdan getirebilirim. Seslerden mesela buraya ilave edebilirim.